Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel, estetik cerrahım bildiğiniz üzere. Bugün size şekeri nasıl bıraktığımla ilgili bir video çekmek istedim. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihiyle şekeri bıraktım. Şekeri bıraktıktan sonra ne gibi değişiklikler oldu ve şekerin zararlı etkileriyle ilgili güzel bir video geliyor. Eğer şeker kullanıyorsanız bu video sizin motivasyonunuzu artırıp şekeri azaltmak ve bırakmak şeklinde bir katkı sağlarsa da çok sevinirim. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. O zaman ne yapıyoruz? Konuya ışınlanıyoruz. Yeni yıl tatilinde İspanya'ya gittim, Madrid'de. Madrid'de herkes sabah kalkıyor, yaklaşık bir saat koşuyor. Çok sağlıklı besleniyorlar ve insanları tanıdıkça da asla şeker tüketmediklerini, rafine şekeri ve şeker, rafine şekerden üretilen ürünleri, paketli gıdaları kullanmadıklarını öğrendim. Hatta bana da kızdılar. Sen doktorsun, nasıl şeker kullanırsın diye. Ben çünkü çok fazla çikolata yiyordum, dondurma yiyordum, şey, şekerli ürünleri tüketiyordum. Dedim ki eğer onlar şekeri bıraktılar ve kullanmıyorlarsa ben de bırakırım, kullanmam diye. Böylece bir Ocak iki bin yirmi iki tarihli şekeri bıraktım. İşte yaklaşık iki ay geçti. E, ne yapıyorum? E, tabii ki de meyve şekerini alıyorum. Yani meyve sebze yiyorum. Oradan zaten bir şekilde şeker alıyorsunuz vücudunuza. Bizim aslında bu beyaz şeker olarak bildiğimiz şey tam bir bağımlılık. Ve bunu da bilimsel olarak e, bir bağımlılık olduğunu gösteriyorlar. Şekeri tüketmediğinizde tıpkı diğer bağımlılık yapan sigara ya da işte uyuşturucu maddeler gibi beyinde bir bağımlılık oluşturuyor ve şeker tüketmenizi istiyorsunuz. Yani toksunuz mesela ama tok olmanıza rağmen bünyeniz şeker istiyor. İşte çikolata yiyorsunuz, işte işlenmiş işte paketli kurabiyeler, pastalar, işte kekler yiyorsunuz vesaire vesaire. Bu da ne oluyor? Tok üstüne tekrar bir tokluk oluyor. Bu da kilo verememenize ve daha sağlıksız olmanıza neden oluyor. Başka ne gibi zararları var şekerin? Ee, şekerin kanser yaptığı ile ilgili bilimsel çalışmalar sürüyor. Özellikle pankreas kanserini arttırdığı ile ilgili çalışmalar hali hazırda var. Bunun dışında biliyorsunuz ki diş çürüklerine en çok neden olan şeker. Kişiler diyorlar ki hocam hani ya da kendi aralarında konuşurlarken hani günlük ağız bakımımızı yapıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz ama dişlerimiz hala çürüyor. Bunun nedeni de aslında fazla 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 miktarda şeker tüketimi mikroorganizmalar için bir besin kaynağı oluşturuyor ve kişiler ne kadar diş hijyenlerine, ağız hijyenlerine dikkat etseler de şeker tüketiminden dolayı dişlerinde çürükler oluyor.
Peki beyinsel olarak ne gibi e, faydaları ve zararları var e, şekerin? Aslında faydası yok. Yani şöyle aslında beyin e, tamamen şekerden besleniyor. Yani beyin için şeker olmazsa olmaz bir e, gıda. Ama e, bu e, kesinlikle o bildiğiniz çayınıza attığınız, keklerinize yaptığınız rafine şeker değil. E, biz bunu aldığımızda beyin hücreler arasındaki e, kimyasal nörotransmitterler azalıyor. Bu da kişinin hafıza kaybı ve ileride de Alzheimer gibi hastalıklarına ön ayak oluyor. Şekeri bıraktığınızda bu bir bağımlılık olduğu için belki bir miktar e, özellikle ilk bir ay zorlanıyor olabilirsiniz. Ne gibi zorluktan bahsediyoruz? İşte sinirlilik, sinirlenmede artış, işte hafif unutkanlık ya da halsizlik gibi. Ama bu geçici bir etki. Vücut kendini tekrar rejenere edip e, şekersiz ortama e, alışıyor ve böylece o süreyi atlattıktan sonra da e, kendinizi çok daha dinamik ve genç hissediyorsunuz. Kendimde ne gibi değişiklikler oldu bu iki ay içerisinde? Bir kere çok kolay bıraktım çünkü çok inanılmaz bir motivasyon gelmişti. Ee, sadece spor zamanlarını düşünüyordum. Hani spor performansım düşer mi diye. Hayır, spor performansım da düşmedi. Ee, şeker e, içermeyen ama şekerli olan doğal gıdalarla beslendim. İşte mesela Züber'in e, çok güzel e, hurmayla yapılmış ya da meyve şekilde yapılmış ürünleri var. Hiçbir şekilde şeker ilave edilmiyor. O ürünleri tüketmeye başladım. Çok güzel başka markaların da yeni ürünlerini keşfettim. Bu, bu benim şeker ihtiyacımı rahatlıkla karşıladı. Hurma da zaten hani bütün bilim insanlarının söylediği çok sağlıklı, içinde bol miktarda lif içeren ve şeker ihtiyacınızı karşılayacak bir meyve ya da bir gıda olarak düşünebilirsiniz. Bunun da yapılmış işte kekler, kurabiyelerde kesinlikle şeker kullanılmadığı için çok sağlıklı. Ee, bir miktar sinirlilikte artış oldu. Hafif e, diyebilirim. Normalde çok sakin bir insanım ama bir tık daha belki artmış olabilir. Ama e, bu geçici bir his ve bir süre sonra o da tamamen ortadan kayboldu. Cilt sağlığı ile ilgili inanılmaz katkıları var. Kendim de cildimin elastikiyetinin çok daha arttığını, daha çok kolajen ürettiğini düşünüyorum bu süreçte ve daha parlak olduğunu düşünüyorum. Sigara içmemek ve şeker tüketmemek cilt sağlığı için çok önemli. Çünkü şeker inflamasyonu arttıran bir ürün. İnflamasyon olması demek de e, yeniden yani yapımı, yapımın daha az olması, yıkımın daha çok olması demek. Şekeri bıraktıktan sonra cilt kalitem, saç kalitem, tırnak kalitem de kesinlikle arttı. Bunun dışında kötü kolesterolü şekerin arttırdığını, şeker tüketimini bırakmada kötü kolesterolü düşürdüğünü biliyoruz. Bu da çok çok önemli bir ayrıntı. Daha sağlam gözler e, yapıyor şeker. Ne kadar çok şeker tüketirseniz işte daha e, uzun zamanda e, gözlerinizle ilgili ciddi problemlerin çıkmasını e, arttırdığını biliyoruz. E, şeker hastalığını mutlaka söyleyeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki şeker hastalığı tip iki diyabet dediğimiz e, şeker çok tüketen insanlarda riski artıyor. Bir de bunun bir öncesi var. Prediyabet dediğimiz, gizli şeker dediğimiz bir durum. E, bu durumda da insülin hormonu salınıyor ama hücrelerde karşılığını bulamıyor. Dolayısıyla siz daha çok e, şeker tüketiyorsunuz. İnsülin çalışmadığı için de o şeker hücrelerin içine geçemiyor. İçine geçemediği için kan şekeri yükseliyor. Bu da çeşitli rahatsızlıklara yol açıyor. Yani şekeri bırakmak çok faydalı. Kilo kaybınızı da çok hızlı bir şekilde kilo kaybetmenize neden olur. Kilo kaybetmek istiyorsanız eğer. Ee, ve e, paranız da cebinize kalıyor aslında şeker tüketmediğinizde. Ee, zaten şeker tüketmeye gerek yok çünkü sizler şeker gibi insansınız, şekere ihtiyacınız yok diyerek noktalıyorum. Siz de bana yorumlarda şekeri bıraktıysanız ne gibi şeyler oldu, ne gibi değişiklikler hissettiniz vücudunda olumlu. Ee, bunları bahsederseniz sevinirim. Umarım motivasyon olan bir video olmuştur. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere, sevgiyle kalın.